Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün bir tane çiçek severin evindeyiz yine. Zeynep Hanım'ın, Zeynep Hanım da burada. Size Zeynep Hanım'ın çiçeklerini göstereceğiz. O kadar güzel çiçekleri var ki arkadaşlar. Keyifle izleyeceksiniz. Ve videoyu da mutlaka sonuna kadar izleyin. Videomu da izledikten sonra beğenirseniz beğen butonuna basıp abone olarak destek olmayı unutmayın. Videoyu izlemeye devam. Arkadaşlar buradan başlayalım. Şöyle göstereyim size antoryumunu ne kadar güzel açmış. Çok da sağlıklı görüyorsunuz. Bu arada Zeynep Hanım'ın saksıları da çok güzel. Size şöyle saksılarını da göstereyim. Çok da yakışmış bu bitkiye. Şöyle devam edelim. Burada da arkadaşlar barış çiçeği var ama barış çiçeği çok enteresan. Bir kocaman, şöyle elimle görüyorsunuz aynı boyda, daha da büyük elimden. Benim elim küçük zaten ama ama görüyorsunuz büyüklüğünü ve bir de çok güzel kokusu varmış bunun. Muhteşem bir koku yayıyormuş. E, hatta anlatsın size Zeynep Hanım.
Evet, bir gün odaya girdim, böyle mis gibi bir koku geliyor. Nereden geliyor diye araştırmaya baktım. Hiç barış çiçeğinin kokacağı aklıma gelmediği için hiç ona bakmıyorum bile. Sonra hepsini tek tek kokladım çiçek açanları. En son barış çiçeğine geldim. Ay bir kokuyor bir kokuyor ki şaşırdım. Çünkü daha öncesinde hiç barış çiçeğinin koktuğunu görmedim ben, duymadım da. Daha önce de baktığım için bunun kokusu çok güzel, mis gibi.
Arkadaşlar duydunuz Zeynep Hanım'dan, zaten ben de çok şaşırdım. Bir koklar mısın dedi. Kokladığımda mükemmel bir kokusu var. Böyle sümbül mü desem, leylak mı desem, onun karışımında bir kokusu var. Sizlerin de ama böyle sağlıkla açan, güzel kokan bitkileri olsun. Maşallah çok da güzel bakmış görüyorsunuz. Yeni yeni çiçeklerimiz de geliyor. Şurada da arkadaşlar deve tabanımız var, Monstera. Bu da çok sağlıklı, çok güzel. Görüyorsunuz yaprak formatını da. Şöyle devam edelim. Şuradan. Itır arkadaşlar, bu mis kokulu yaprakları mis gibi kokar. Pembe pembe çiçeği açar. Şurada da aloe vera'mız var arkadaşlar. Şurada da difenbahyamız var. Şöyle devam edelim. Şurada testere aloe vera var ve çok güzel görünüyor. Çok sağlıklı. Bunun çiçeği de çok güzel oluyor arkadaşlar. Şurada da guzmanya var arkadaşlar. Bakın açmış durumda. Size şöyle çiçeğini de göstermek istiyorum. Şurada yine bir kratonumuz var. Şöyle devam edelim. Burada arkadaşlar ışık yönü olduğu için birazcık tam net çıkmayabilir ama size göstermeye çalışacağım. Burada yine kocaman bir dikenler tacı var. Dikenler taçları Zeynep Hanım'ın çok güzel. E, çoğunlukla da fark ettiyseniz hep dikenler tacı büyütmüş ve hepsi de gayet sağlıklı. Ama şuna bayıldım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kocaman. Şöyle elimi tutayım ki ne kadar büyük olduğunu da görün. Ve formatı da zaten şöyle de göstereyim, ağaç şeklinde. Harika görünüyor.
Şurada da arkadaşlar on bir aylık bitkileri var. Şu açmaya başlamış bakın. Beyaz renk. Şu da mor renkmiş. Bu geçmiş ama e, bunların arkadaşlar e, geçse de şu dalını kesmiyoruz. Çünkü şuralardan e, sadece çiçeklerini alıyoruz şöyle. Buralardan tekrar çiçekler açmaya başlıyor, bilginiz olsun. Bunlar da gayet iyi durumda. Şöyle devam edelim. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Yine bir Pepe Romeo'muz var. Şurada kılıç çiçeğini, peygamber kılıcını yapraktan çoğaltmış arkadaşlar. Bakın e, şu yapraktan gelme dibinden çıkmış böyle. Çoğaltımı bunun yapraktan da oluyor, bilmeyenler için söylüyoruz. Bu da dikenler tacı. Ne kadar güzel yapraklanmış maşallah. Şurada yine bir mum çiçeğimiz var. Hoya çiçeği. Şurada yine bir dikenler tacımız var. Bu da bembeyaz. Ne kadar güzel bakın. Şurada yine bir dikenler tacımız var. Burada yine ayrı bir dikenler tacımız var. Arkadaşlar bakın bu renkli dikenler tacı böyle renk değiştiren tonlarda. Dikenler tacının çeşitleri çok aslında. Şu özellikle şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bulanık görünüyor ama düzeltebilirsem kamerayı. Ha, netleştim biraz. Bakın bu sarı kırmızı olan. Hatta Zekiye Hanım da vardı. Hanımda da vardı. E, Zekiye Hanım'a da zaten Zeynep Hanım vermiş. Şöyle göstereyim bakın şu daha net. Meğer esas e, kökü Zeynep Hanım'daymış. Bu arada bana da ayırmış, söyledi sağ olsun. Onu da birazdan göstereceğim size. Şurada yine bir tane dikenler tacımız var. Şunu göstermek istiyorum. Şimdi az önce Zeynep Hanım'la konuştuk bunu. Arkadaşlar bunu yapraktan üretim yapmış. Nasıl yapmış? Şöyle göstereceğim onu da. Bakın böyle yaprakları suya koyuyormuş. Suda e, köklendirip ondan sonra dikimini gerçekleştirmiş ve şöyle de yakından göstereyim size. Bakın yapraktan olma uyku çiçeğinin böyle yavruları gelmeye başlamış. Yani ben ilk defa görüyorum. Yapraktan da üretim mümkünmüş. Evet, şöyle devam edelim. Şu sarı güzellikle. Bu da sarı dikenler tacı arkadaşlar. Bu da çok güzel bir durumda. Gayet sağlıklı görüyorsunuz. Şurada bir tane senseveryamız var. Şurada yine uyku çiçeğimiz var. Şöyle çevireyim size tam göstereyim arkadaşlar. Şurada yine dikenler tacımız var. Şitillenmiş. Şurada yine bir dikenler tacı. Bu da kocaman çiçekli arkadaşlar. Bir de bunda şu dikkatimi çekti. Ee, böyle önce böyle bakın. Sonra kızarıyor. Şöyle de göstereyim hatta. Sonra böyle oluyor. Sonra kızarmaya başlıyor. Böyle koyu pembe bir renk alıyor. Bu da yine ayrı bir tür dikenler tacı. Şurada yine sarı dikenler tacımız var. Bu da harika açmış.
Şurada da bir tane yine hoyamız var. Bu hoyamız biraz büyükmüş arkadaşlar. Mum çiçeğimiz daha çiçeklenmemiş ama inşallah bu da çiçeklenir. Şurada bir tane kurdele bitkimiz var. Bu da çok güzel durumda. Burada pileamız var. Şurada dikenler tacı var. Çok da güzel açmış durumda bakın. Şurada yine bir dikenler tacımız var. Şurada da arkadaşlar içeride büyüyor melissa bitkimiz var. Gayet de sağlıklı görüyorsunuz. Normalde dış mekanda daha sağlıklı büyür ama Gaziantep iklimi soğuk olduğu için mecbur içeriye almış Zeynep Hanım. Burada kurdele bitkimiz var. Şunu da es geçmeyelim. Burada da arkadaşlar pembe yapraklı telgrafımız var. Şurada e, ben bunu ilk defa görüyorum. Dresana türü bir bitkiymiş ama bakın yaprak formatı çok güzel görünüyor. Çok beğendim ben de bunu. Şurada bir tane aloe vera'mız var. Şurada gardenyamız var. Şurada dua çiçeğimiz var. Ne kadar güzel arkadaşlar. Şunun yaprak formatına bakar mısınız? Harika. Şurada da yeni aldığı kaktüsleri var. Bunları da size şöyle bir gösterelim. Şurada sukulent var. Şurada bakın arkadaşlar yapraktan çoğalan bir sukulent türü. Ne güzel yavrulamış. Kohleramız var arkadaşlar burada. Şurada dikenler tacımız var. Bakın Zeynep Hanım dikenler tacını suda köklendirmiş. Ben suda köklendiremedim arkadaşlar. Size göstereceğim. Suda çürüttüm ben. Bakın çok güzel bir şekilde suda köklenmiş durumda bu da. Şöyle yine size göstereyim diğerlerini de. Şurada da yine bir kohleramız var. Ne kadar çok kohleran var.
Ee, Bana bir arkadaşım vermişti bunları. Küçük küçüklerdi. Böyle saksısını değiştirdim.
Evet.
üç beş taneye diktim. İnşallah güzel bir şekilde açarlarsa.
Hadi inşallah bol çiçeklerini gör arkadaşlar. Ne kadar güzeller.
İnşallah.
Bakın görüyor musunuz kohleraları? Kırmızı çiçek açan mı?
Evet, kırmızı çiçek açan.
Evet. Şuradan devam edelim biz. Kohleraları gördük. Dikenler tacına devam edelim. Buradaki de arkadaşlar e, kalpli mum çiçeği değil mi?
Evet, mum çiçeği.
Kalpli mum çiçeği ve buraya şu yazıyı koymuş. Bakın dokunma. <laughs> Dokunmayalım arkadaşlar biz de.
Çocuklarım için yazmıştım onu ben aslında dokunmasınlar diye.
Çocuklar çok dokunduğu için e, dokunmasınlar diye böyle bir şey yapmış. İyi yapmış ama ya dokunmasınlar çiçeklere. <laughs> Şurada da çok güzel açmış bir e, kalanşomuz var arkadaşlar. Mükemmel görüntüde görüyorsunuz. Turuncu ve sarı arası bir rengi var. Harika açmış. Şöyle yine göstereyim size. Burada bir mum çiçeği daha. E, bu farklı galiba.
Evet, bu özel tür. Farklı bir tür.
Evet, çünkü yaprakları...
Tam ben de ismini bilmiyorum ama.
Evet, isimleri çok yabancı.
Aynen.
Hoya'nın çok çeşitleri var.
Hmm.
Ee, inşallah bu da çiçeklenir. Şöyle şuna gelelim arkadaşlar. Burada e, melek kanadı var.
Şöyle şurada yine kohleramız var. Burada yine bir dikenler tacımız var. Şöyle yine göstereyim size. Bakın burada da kohleralar var. Şu daha bir gelişmiş bir kohlera. Bu da çiçeklenecek inşallah.
Aynen. Rizomdan çıkanlar daha kuvvetli ve daha güçlü çıkıyorlar.
Arkadaşlar bakın rizomdan çıkanlar daha güçlü çıkıyormuş. Ee, tahminim zaten bunlar rizomun büyüklüğüne göre e, daha büyük çıkıyor.
Evet. Büyük olan daha büyük oluyor.
Evet. O yüzden rizom alırken büyük rizomlar almayı tercih edin. Rizomlar satılıyor biliyorsunuz çünkü. Onları büyüklerinden alın. Burada da arkadaşlar bardak menekşesi var. Diğer adı nedir?
Glaksonya.
Glaksonya. Ne kadar sağlıklı görünüyor. Bu da bol çiçekli olsun inşallah.
İnşallah.
Şurada da atlas kaktüsümüz var. Şurada bir tane leş kaktüsümüz var. Şurada yine minik minik kohleralar gelmiş rizomlardan arkadaşlar. Şurada prenses çamımız var. Şurada da bir yine sukulent türümüz var sarkan. Şurada yine bir dikenler tacımız var. Evet, bu taraf böyle arkadaşlar. Hemen diğer köşeye geçelim bu tarafa. Evet, şunu size göstermek istiyorum. Bunu da ilk defa görüyorum ben arkadaşlar. E, bu orkide e, türü bir çiçek yine. Bambu orkide değil ama bambu orkide gibi çiçekleri olan bir tür. İsmi nedir?
Simbidium.
Simbidium orkide arkadaşlar bu. Şöyle geçeyim, size şunu göstereyim. Burada da yine bir gardenyamız var. Çok güzel tomurcuktalar görüyorsunuz. Gayet sağlıklı durumda. Şöyle şuraya gelelim. Burada potos sarmaşığımız var. Şurada yine bir melek kanadımız var. Şurada da arkadaşlar süt kaktüslerimiz var. Burada da arkadaşlar yelken çiçeğimiz var. Barış çiçeği de dediğimiz. Şurada da yine barış çiçeği var. Bunların ikisi aslında aynı türler. Sadece yaprak formatları farklı. Evet, şöyle gelelim. İşte en güzel dikenler tacı burada arkadaşlar. Bakın büyüklüğünü görüyor musunuz? Ne kadar güzel gelişmiş. Hay maşallah, kocaman saksıda. Yani bu bahçeye diktiğimiz büyük saksılar düşünün arkadaşlar. Bunlar da ağaç. Saksı kaç numara tahmini?
on numara var bence.
Var değil mi? on numara var.
Ha, on numara var.
Bayağı büyük.
Aynen.
Şurada yine arkadaşlar büyük bir tane süt kaktüsümüz var. Bu da kocaman. Ve şurada bir tane yine kırmızı olan süt kaktüsümüz var. Şöyle devam edelim. Burada da çok güzel bir aşk merdiveni var arkadaşlar. Burayı da kendisine Zeynep Hanım kahve köşesi yapmış. Şöyle şurada da bitkilerimiz var. Şunları da size göstermek istiyorum. Kraton bitkisi bu arkadaşlar. Görüyorsunuz yapraklarının güzelliğini. Zaten kraton bitkisinin en güzel özelliği böyle renkli yapraklara sahip olması. Çok güzel de gelişmiş. Şurada bir tane bambumuz var. Bu tek bir taneymiş. Şurada kauçuk bitkimiz var. Kauçuk bitkisi ama iki cins. Bakın arkadaşlar, bir de böyle askeri desenli yapraklı olan var. Bir de böyle düz yapraklı olan var. Şurada da bir tane yuka bitkimiz var.
Şurada yine bir patos sarmaşığımız var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şuradan başlayalım balkonu da. Ee, bu arada trafik çok yoğun burada, caddeye yakın ve ses de biraz yoğun olabilir ama umarım sesimi duyarsınız. Zaten çok yoğun e, çiçek var burada. Tek tek ismini söylemeyeceğim ama size göstermeye çalışacağım. Şuradan başlayalım. Burada buz çiçeğimiz var. Burada aşkın gözyaşları. Bunlar karanfil arkadaşlar. Ve şurada benim çok sevdiğim bir tür var. Brillant, sukulent. Çok güzel gelişmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Ve teneke saksılarda daha sağlıklı büyüyor çiçekler. Ee, bu da teneke saksıyı sevmiş, gayet güzel bir şekilde büyümüş. Şunlar da teneke saksılarda arkadaşlar. Bunlar da krizantemler, yani kasım patıları. Çok güzel durumdalar, görüyorsunuz. Ve şuradaki kaktüsü görmenizi istiyorum. Ne kadar güzel. Kocaman. Çok güzel de yavrulamış. Şöyle devam edelim şuradan telgraflarla. Şurada da arkadaşlar sukulent yavrularımız var. Bakın yapraktan büyüme yavru sukulentler. Şurada bir sukulentimiz var. Ne kadar güzel açmış. Harika. Sarı sarı çok güzel açmış. Şunlar da yine sukulent türleri. Sukulent türlerinin isimlerini ben pek bilmiyorum arkadaşlar ama size sukulent olduğunu biliyorum. Şöyle göstermeye çalışayım yine. Şurada da arkadaşlar e, şu an petunya ismini unuttum. <laughs> Petunya bu. Şöyle şuradan yukarıdan devam edeceğim size. Şurada da çok güzel bir sedum var. Burada bir sukulentimiz var. Sedum bronz sukulent bu da. Burada aşkın gözyaşı var. Şurada yine bir sukulent tabağımız var. Bunlar da çok güzel. Şurada kaktüsümüz var. Şunlar da leş kaktüsü türü arkadaşlar. Şurada bir tane para çiçeğimiz var. Şurada kaktüsümüz var. Şurada arkadaşlar yine sukulent yavrularımız var. Şurada da sedum ve sukulent karışık tabak yapmış. Çok da güzel görünüyorlar. Şurada bir para çiçeğimiz var. Burada yine arkadaşlar Haworthia bunlar. Haworthia türü sukulentler var. Şurada bir para çiçeğimiz var yine. Para ağacı. Burada yine bir sukulentimiz var. Şurada buz çiçeğimiz var.
Ay bu çok güzelmiş. Ay ne kadar güzel gelişmiş. Şuna bakar mısınız? Minik minik böyle yavrular da vermeye başlamış. Saksısı da çok hoş. Saksısına da çok yakışmış arkadaşlar. Çok beğendim bunu.
Saksıyı ben kendim yaptım. Evet.
Gerçekten mi? Nasıl yaptın?
Yoğurt kovasıydı. E, Çimento ve bezle sararak etrafını doladım. E, Birkaç günde kuruyor. Sonra da çocukların parmak boyası vardı.
Evet.
Onunla boyadım.
Vallahi ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Harika. Bir de çok yakışmış bu bitkiye de. Zeynep Hanım'ın ellerine sağlık arkadaşlar. Kendi yapmış. Bakın saksıyı da. Saksılarımızı böyle kendimiz de yapabiliyoruz. Evet, şurada yine kaktüs ve sukulent türlerimiz var. Şurada bir tane yine aloe vera türü kaktüsümüz var. Şurada bir hovartiyamız var. Şöyle devam edelim. Sukulent var. Şurada açele var. Açele içerideymiş, dışarıya almış. İnşallah bu da toparlanır. Şurada yine bir sukulent türümüz var. Şurada da kaktüslerimiz var. Şuna gelelim arkadaşlar. Şurada tesbih çiçeğimiz var. Bu da çok güzel. Şurada bir kurdele bitkimiz var. Şurada aşağıdan devam edelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bakın çiçek açmaya da başlayacak bu da. Şuradaki sukulentleri de görmenizi istiyorum. Çok güzel yavrulamış durumda. Yapraktan üretim arkadaşlar. Şurada da aşkın gözyaşları bitkileri var ve şurada yine kaktüsleri var. Şurada da kocaman bir kaktüs var arkadaşlar. Ne kadar güzel. Çok güzel gelişmiş. Evet, size şöyle yukarıdakileri göstereceğim arkadaşlar. Ama yukarıdakiler için e, şu sandalyeye çıkmam gerekiyor. Sizin için bu sandalyeye çıkıp yukarıdaki bitkileri de çekeceğim. Arkadaşlar şuradan başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim size. Tek tek. Şu ne kadar güzel açmış. Hercai menekşe bu arkadaşlar. Rengi de çok güzel. Burada da kalanşolar var. Kalanşolar da çok güzel açmış. Burada kaktüs var yine. Kaktüsleri. Şurada da yine bir kaktüs türümüz var. Bu saksıyı da mı sen yaptın?
Evet, ben yaptım.
Arkadaşlar yine Zeynep Hanım'ın yaptığı saksılardan bir tanesi. Kaktüs dikmiş buna da. Şurada sukulentlerimiz var.
Kaktüslerimiz var. Şurada arkadaşlar şöyle ruj çiçeği. Şurada tesbihlerimiz var. Şurada yine bir tesbihimiz var. Sandalyeden inip size diğer tarafı da göstermek istiyorum. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim, atlas türü bitkisi var. Bu, bu atlas türü hangi kılçık olan mı?
Kılçık, kılçık olan.
Kılçık.
Bildiğim kadarıyla kılçık.
Ee, Zeynep Hanım kılçık atlas dedi arkadaşlar buna. Şurada küpe dikilmiş olan sukulentleri var. Küp de çok güzel uymuş sukulente, çok yakışmış. Şurada bir sukulentimiz var. Şurada bir kaktüsümüz var. Şurada yine kaktüslerimiz var arkadaşlar. Yukarıda olduğu için bunlar sandalyeye çıkıp e, size göstermeye çalıştım. Umarım iyi gösterebilmişimdir. Arkadaşlar burada da şöyle göstereyim. Sukulentimiz var yine sarkan tür. Bunlar sarı sarı açıyor. Keşke açmış olsaydı ama bu hali bile güzel. Şurada yine karışık dikmiş telgraf var. Sukulent türleri, sedum türleri var. Şurada buz çiçeğimiz var arkadaşlar. Buz çiçeğinin yine içinde telgraf türü var. Şurada da arkadaşlar Cezayir menekşesi. Hani benim Cezayir menekşesini biliyorsunuz. Bu da böyle e, ebruli yapraklı olan Cezayir menekşesi. Bunun çiçeğinin rengi
Hiç açmadı bence.
hiç açmamış arkadaşlar. Tahminim bu da herhalde benimki gibi mor renktir. Arkadaşlar Zeynep Hanım'ın balkonundaki bitkileri de gösterdim. Ne kadar güzel gelişmişler görüyorsunuz. Gayet sağlıklı durumdalar ve hemen tekrar içeriye geçelim. Arkadaşlar mutfağa geldik. Mutfakta da menekşelerimiz varmış. Şöyle göstereyim size menekşelerini de. Gayet sağlıklı görünüyorlar. Keşke çiçekleri de olsaymış ama bu görüntüleri bile güzel. Arkadaşlar Zeynep Hanım'la da bir takas yaptık. Birlikte çiçeklerimizi şöyle göstereyim size. Bana verdiği çiçeklere bakar mısınız? Tavşan kaktüs zaten tam tavşan. Şurada aşkın gözyaşı var. Şu nedir?
Bu kalanşo. Bodrum kalanşosu diyorlar.
Bodrum kalanşosuymuş bu arkadaşlar. Bu bende yoktu. Bundan da koymuş. Şurada mor telgraf var. Şurada da şu sarı kırmızı açan dikenler tacı var. Sağ olsun ondan da koymuş. Tesbih de koymuş bana bir tane. Şu da arkadaşlar bakın taze taze yapraklanıyor. E, dışarıda göstermiştim Cezayir menekşesinin ebrulisi. Bende bu da yoktu. Bundan da bana şitillemiş sağ olsun. Burada yine aşkın gözyaşı yavruları var dibinde ve burada bir tane krizantem var. Ama biz ne diyoruz buna?
Garip. Bizde garip diyorlar.
Ha, garip. Bizde garip diyorlar arkadaşlar. Gaziantep'te bana bir tane de bundan koymuş. Teşekkür ediyorum kendisine. Ben de e, yaprak güzeli, sukulent, e, Şu kaktüsten kendisinde de yoktu. Yılan kaktüsün ayrı bir türü olan cinsinden koydum. Şurada bir tane sukulent yine. Şurada da kalpli sarmaşık sukulent koydum arkadaşlar. Ee, burada açelya koydum. Burada bir tane bir gecelik gelin bitkimiz var. Köklü bir vaziyette, ondan getirdim. Şurada da bir tane yine şitillediğim, taze, ta, yeni yeni tazelenmeye başlayan köklenen mum çiçeğinden koydum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Size Zeynep Hanım'ın güzeller güzeli bitkilerini gösterdim. Ne kadar güzel açmışlar görüyorsunuz. Videomu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videomu da beğenip abone olursanız çok sevinirim. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol çiçekli günler dilerim.